Efendim zamana göre duanın makbuliyeti var. Bazı zamanlara vakti nazik denir tasavvuf dilinde. Vakti naziktir, o anı kollamak lazım. Allahu Teala o sırada Allah'ın cömertliği coşar. Allah veriyor olur. O zamanlarda, hangi zamanlar? Bildiğimiz Kadir Gecesi. Ramazan içinde gizlidir. Tabi gizli olmasının da hikmeti bu. Yoksa herkes bekler o sırada ister. Gizlidir. Denk gelen istesin. Ne istiyorsa olur. Fazla fazla olur. Hatta istemediği bile olur. Allah istemeden de verendir. İki, Cuma gününün bir anıdır. Vaktin icabet denir. Bir saniyecik, bir an. O ana denk gelenin duası makbul. Riyazu Salihinde rastlamıştım. Başka hadis kitaplarında da var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir cuma namazını dışarıda kıldırıyor. Artık kalabalık oldukları için camiye sığamaz oluyorlar. Dışarıda sahra ibadeti yapılıyor. Efendimiz cuma namazı için Allahu Ekber deyip herkes ona tabi oluyor. Arkasında saf saf dizilmişler. Namazın üzerindeyken affedersiniz bir köpek gelip Resulullah'ın önünden geçiyor. Geçer geçmez hayvan pat diye düşüp ölüveriyor. Namaz devam ediyor. Selam verir vermez Allah Resulü cemaate dönüyor. İçinizden hanginiz bu köpeğin ölmesini diledi? Hanginiz bunu temenni etti, kalbinden geçirdi? Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh ayağa kalkıp ya Resulallah benim içimden geçmişti. Önünüzden geçince bu keşke ölse demiştim. Efendimiz buyuruyor vakti icabetti işte o an. Cuma'nın o anına denk geldi. Cuma gününün böyle bir anı vardır. Bu yüzden büyük alimler, salih kullar Cuma sabah namazından yatsıya kadar hep dua içinde. Belki denk gelir diye hep dua ve tazarru, niyaz halindedirler. Zamana bağlı. Dua bu. Kadir gecesi, Cuma'nın vakti icabeti, mübarek geceler. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de Leyletun Mübareke dediği, başta Kadir gecesi olmak üzere o gecelerde Allahu Teala'nın lütfu, keremi, cömertliği kullar üzerine coşar. İsteyiniz vereyim der. O anlarda dua etmek lazım. Zaman bu. Bir de yaşayışımız, hayatımız içinde çok ızdırar halinde olduğumuz demler, zamanlar vardır. O sırada dua etmek lazım. Mesela hadiste buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, hanımlar çocuk doğurma esnasında dua ederse duası makbul. O sancı, o zorluk içinde edilen dua makbul. Onun için bizim taraflarda Elaziz civarlarında adettir. Hamile hanımın doğumu yaklaşınca deriz bize de dua et. Sancılar başlayınca dua ettirilir. O sırada dua makbul. Hanımlar için bu. Erkekler için de çok ilginç hadis. Düşmanla göğüs göğüse çarpışmaya cihat. O sırada diyor yapılan dua makbuldur. Hem vuruşuyorsunuz hem ya Rabbi deyip istiyorsunuz. Allah görüyor ya ne halde olduğunuzu. O sıradaki dua kıymetli. Allah indinde ciddiye alınıyor. Zamana göre bazı zamanlarda gözyaşınız coşar, dua edin.
Yani Allah o sırada sizi ciddiye alır. Duanız ulaşıyor ona. İşte efendim durup dururken içinizden Allah'tan istemek isteği kabarır. Dua etmeyi Allah o sırada bekliyor. Edin. Onu kaçırmayın. Zamana göre dua bu.